Beyler ne istiyorsunuz benden? Köşeye sıkıştırdınız beni. Ne olursunuz bırakın beni. Ben ne yaptım size? Kes sesini kes. Oğlum bak biz buranın sefiriyiz, anladın mı bizi? Bizim burada lafımızı ikiletirsen senin için hiç iyi şeyler olmaz. Aynen öyle oğlum, biz burada ne dersek onu yapacaksın, anladın mı bizi? Tamam tamam, ne isterseniz yapacağım, yeter ki bana zarar vermeyin ne olursunuz. Tamam güzel, şimdi arkadaki yatağımızı falan sen toplayacaksın. Sonra bu hapishaneyi güzelce bir süpüreceksin. Ondan sonra da bizim ayakkabılarımızı parlatacak, kıyafetlerimizi yıkayacaksın, anladın mı bizi? Ne diyorsunuz siz ya? Kendi işinizi kendiniz yapın, neden bana yaptırıyorsunuz? Kanka anlaşıldı, bu bu hapishaneye yeni geldi ya, bunun iyi bir dayağa ihtiyacı var bence. Aynen kanka, doğru söylüyorsun valla.
Ne oluyor böyle ya, bu sesler ne? Ne konuşuyorlar burada? Hı, ne oluyor lan burada? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz oğlum siz? Yeni mahkumumu sıkıştırdınız.
Hı, Osman abi sen, sen de nereden çıktın? Abi hapishanenin kurallarını öğretiyorduk ona, vallahi billahi bak.
Ne hapishanenin kuralı? Herkes burada eşit ve özgür olacak demedim mi ben size? Adamı niye köleniz yapmaya çalışıyorsunuz oğlum siz?
Hı, bu çocuk da kim böyle? Baksana herkes buna abi diyor. Galiba öyle sıradan bir çocuk değil bu.
Umarım dediklerimi anlamışsınızdır beyler, bir daha olmasın.
Özür dileriz Osman abi, söz veriyoruz bir daha böyle bir şey olmayacak. Özür dileriz Osman abi.
Aferin, hadi dağılın bakayım buradan şimdi, gözüm görmesin sizi hadi. Bak sen şunlara hele ya, milleti kölesi yapmaya çalışıyorlar. İyi misin sen, zarar verdiler mi sana?
Yok minik dostum, gerçekten çok teşekkür ederim, bu iyiliğini asla unutmayacağım. Bu hapishaneye yeni geldim galiba, bu koğuşun ağası sensin.
Aynen öyle, buradaki herkes benim sözümü dinlemek zorunda.
Sen de mafyasın galiba, ben de eskiden mafyaydım, daha doğrusu hala mafyayım. Adamlarım beni burada bırakmazlar, beni kurtarmaya gelecekler, merak etme, seni asla yüzüstü bırakmayacağım. Sen de benimle beraber geleceksin, kaçacağız buradan beraber.
Tamamdır, bundan sonra seninle ebediyen dostuz. Benim ismim Osman.
Bana da genelde kötü mafya derler.
Tamamdır kötü mafya, bir sıkıntın olursa bana gelip söyleyebilirsin. Biz artık dostuz.
Ne oldu, bizi neden buraya getirttirdiniz? Ne istiyorsunuz bakalım bizden? Söyleyin çabuk. Aynen öyle, bizi neden buraya getirttirdiniz? Söyleyin bakalım. Dinleyin beni, sizin adınızı çok kez duyduk. Adam kaçırma konusunda çok profesyonelmişsiniz. Biz eskiden bir mafyaydık, patronumuz vardı. Şu anda hapishaneye düştü, zengin fakir şehrinde. Onu sizden kurtarıp bize getirmenizi istiyoruz. Adamım, bu işler öyle bedava olmaz. Bu iş için bize iyi bir para ödemeniz gerekiyor, biliyorsunuz değil mi? Aynen öyle, biz öyle ucuza iş yapmayız. Bize bayağı bir para vermeniz gerekiyor. Hapishaneden adam kaçırmak zaten çok zor. Biz şimdiden size söyleyelim, biz bu işin altından kalkamayız. Kerem komiser var zaten o şehirde, çok tehlikeli. Ben yine de size bir düşünün derim. Oğlum paraları getirin bakalım, gözleri para görsün. Bu paraları beğenecekler mi acaba? Hı, bir dakika, nasıl yani, gerçekten bu parayı bize mi vereceksiniz? Oğlum baksana, burada bayağı bir para var. Bu paralar bize ömür boyu yeter, kabul edelim. Aynen kanka, kabul edelim. Ne kadar zor olacak sanki hapishaneden adam kaçırmak. Tamam, kabul ediyoruz. İşi bitirdikten sonra mı vereceksiniz paramızı? Aynen, patronumuzu buraya getirdiğiniz anda para sizindir. Hadi size kolay gelsin.
Sizin gözünüz arkada kalmasın, biz bu işi hallederiz. Hadi bakalım beyler, işin ucunda büyük para var, benim motosikletlere binin. Hadi bakalım beyler, gidiyoruz. Bu bizim son şansımız. Zengin olmak için son şansımız olabilir. Elimizden geleni yapmak zorundayız. Aynen öyle dostum, hadi bakalım gidelim bitirelim şu işi ama dikkatli olalım. Aynen öyle, biliyorsunuz Kerem komiseri, Kerem komiserin şakası olmaz. İçeriye bizi bir tıkarsa vallahi bir daha da çıkamayız içeriden. Aynen öyle beyler, merak etmeyin, biz bugüne kadar hiç yakalanmadık, şimdi de yakalanmayacağız. O çantalar dolusu para bizim olacak. Hadi bakalım beyler, daha hızlı. Hadi bakalım beyler, bu işi bitirme zamanı geldi. İşte karakol burada. Önce buradaki polisleri uzaklaştırmamız gerekiyor. Aynen öyle, elimdeki füzeyle duvarı kırdığım anda hepsi üzerimize çullanır vallahi, hiçbir şey başaramayız. Siz merak etmeyin beyler, polisleri oyalama konusunda ne kadar iyi olduğumu biliyorsunuz yani. Bilmez olur muyuz kanka, merak etme, ben de bir tane araba çalıp getireceğim beyler. Büyük bir arabaya ihtiyacımız var, buradan hızlıca kaçmamız gerekecek çünkü. Önce arabayı getirelim, sonra polisleri oyalayalım. Polisler uzaklaşınca da duvarı havaya uçurur, içeriye gireriz. Hatta içeriye girmemize gerek yok, onlar çıksın. Tamamdır beyler, hadi bakalım planı uygulayalım. Ben saklanıyorum hemen bir yere. Ben de gideyim de şu polisleri oyalayayım bari. Bu polisleri karakoldan uzaklaştırmam lazım. Evet evlat, baksana buradaki arabaları pırıl pırıl yaptık resmen. Çok güzel oldular, temizledik hepsini.
Evet babacım, bütün arabaları tertemiz yaptık, hepsi çamur içindeydi. Artık gidip dinlenebiliriz birazcık.
Evet canım oğlum benim, bugün gerçekten çok yorulduk. Birazcık dinlenmeyi, uyumayı hak ettik bence. Baksana gökte ararken yerde buldum. Bu kadar hızlı bulacağımı düşünmezdim. Hem de burada bir sürü araba var. Eğer garajın kapılarını kapatırlarsa o zaman işim biter. Buradaki arabaları alamam. Umarım garajın kapılarını kapatmazlar. Umarım. Hadi bakalım evlat, gidelim. Hem de acıktım ya. Belki yemek de yapmıştır annen. İşte bu kadar. Anca böyle şanslı olabilirdim. Hadi bakalım şuradaki arabalardan birini çalacağım hemen. Ulan çok güzel arabalar var burada ama buradaki pick-up işimi görür. Normalde şu Lamborghini'yi çalmak isterdim. Ama Lamborghini bizim işimizi görmez. Bize büyük araba lazım. Aynen öyle, bu pick-up bizim işimizi görür. Hadi bakalım.
Evet beyler, bütün kötü adamlardan kurtulduğumuza göre artık rahatça kahvemizi yudumlayabiliriz.
Aynen öyle Kerem komiser. Baksana gerçekten o kadar huzurluyum ki. Aynen öyle Kerem komiser, artık başımızda bela yok, bir süre rahat ederiz.
Beyler o değil de biz şimdi şom ağzımızı açtık ya, kesin kötü şeyler olur şehirde. Neyse biz yine büyük konuşmayalım da işimize bakalım.
Kerem komiser, Kerem komiser yardım edin ne olursunuz, başım belada.
Hı, ne oluyor beyefendi, iyi misiniz? Ne oldu? Çabuk söyleyin.
Ailemi rehin aldılar, çabuk gelin yardım edin bana, ailemi kurtarmamız lazım, karım, çocuklarım.
Ne, ailenizi rehin mi aldılar? Nerede? Çabuk bizi oraya götürün. Hadi polisler, gidiyoruz.
Kerem komiser harbiden maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor, baksana şuraya. Aynen öyle Kerem komiser, iyi ki başımızda olay yok dedik, şu hale bak.
Evet burada demiştiniz değil mi? Hadi bakalım beyler, çabuk kurtaralım. Hı, bu da ne? Kimse yok ki burada.
Evet Kerem komiser, baksana burada kimse yok.
Beyefendi siz burada dememiş miydiniz? Hep bir dakika, adam nereye gitti?
Kerem komiser, adam şimdi buradaydı. Nereye gitti bu adam?
Beyler olamaz, yoksa yoksa tuzağa mı düşürdüler bizi?
Ne tuzağı Kerem komiser, anlamadım ben hiçbir şey.
Beyler çabuk karakola koşun çabuk.
Hadi bakalım, planımız tam takır işliyor, sıra bende. Hadi kanka daha fazla oyalanma, uçur artık şu duvarı havaya, uçur. Aynen, kötü mafyayı buradan kurtarıp gitmemiz gerekiyor. Paralarının kokusunu şimdiden alabiliyorum. Tamamdır beyler, hadi bakalım bitiriyorum bu işi. Hı, baksana Osman, işte geldi bizimkiler.
Vay be, baksana duvarı havaya uçurdular, sizin mafya bayağı güçlüymüş.
İyi de bir dakika, bunlar bunlar bizim adamlar değil ki. Kötü mafya sen misin? Hadi bakalım atlayın aşağı çabuk, vaktimiz yok. Aynen öyle, sizi mekanınıza geri götüreceğiz. Anlaşılan bizimkiler bizi kurtarması için adam göndermişler. Hadi bakalım ufaklık. Kötü mafya, bu çocuk da kim? O da mı bizle beraber gelecek? Aynen beyler, o benim dostum. Hadi bakalım gidelim buradan artık.
Olamaz beyler, ne olmuş burada, baksanıza şu duvara.
Duvarı patlatmışlar resmen Kerem komiser. Hadi bakalım elveda Kerem komiser, yakalayamazsınız bizi.
Gelin buraya, kaçmayın gelin. Olamaz, kötü mafya ve Osman'ı kaçırdılar. Kim yaptı bunu, kim? Gerçi kim yapacak? Kötü mafyanın mafyası tabii ki de. Olamaz, onları elimden kaçırdığım hiç iyi olmadı. Bunlar ileride bizim başımıza kesin bela olacaklar. Zengin, fakir, bir de Kemal abime haber versem iyi olur. Bunların peşine düşmeliyiz. Bunlar kesin başımıza bela olacak.
Ulan helal olsun adamlara ya, duvarı patlatıp kaçtılar resmen, film gibiydi.
Gidip haber vereyim bari bizimkilere.
Gerçekten çok güzel bir anlaşmaydı. Paralarımızı aldık, biz artık gidebiliriz. Evet, gerisi tamamen size kalmış, biz sözümüzü tuttuk. Helal olsun beyler, vallahi adamları iyi kurtardınız, helal olsun size. Aynen öyle, bundan sonra bir iş yapacağım zaman direkt sizi arayacağım beyler. Tamamdır, bize bu kadar para verdikten sonra her şey için arayabilirsiniz. Hadi bakalım beyler gidelim. Evet Osman, bundan sonra sen de bizden birisin. Gel bakalım benimle beraber. Bundan sonra bizim mafyamızdansın.
Vallahi çok mahcup oldum, ne kadar teşekkür etsem azdır, hayatımı kurtardınız. Siz olmasaydınız hapishanelerde çürüyecektim vallahi.
E arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Adamları elimizden kaçırdık. Üstelik Osman da kaçtı hapisten. Osman da çok tehlikeli.
Evet, Osman her ne kadar küçük bir çocuk bile olsa geçmişte bize neler yaptığını biliyorsunuz değil mi beyler?
Kerem komiser, bence bunları hemen imha etmemiz gerekiyor. Elimizdeki en güçlü silahları alıp bunların üstüne gidelim.
Aynen öyle, bunların bizi rahat bırakacağı yok yoksa biliyoruz yani olacakları.
Aynen, bu iş burada bitmez. Bunlar kesin bize tekrardan saldırır saldırır dururlar.
Tamamdır beyler, o zaman benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Size biraz abartı gelebilir. Ama bence bir tane uçak satın alalım, içine bomba koyalım, bunların bulunduğu mağaranın üstüne atalım.
Aslında abartı bir fikir ama işe yarayabilir. Evet beyler, ne dersiniz, yapalım mı böyle bir şey?
Ben beğendim, çok güzel fikir. Hadi bakalım yapalım o zaman şunu.
Hadi bakalım arkadaşlar, gelin benimle beraber gelin parka doğru gidelim. Çok güzel oyunlar oynayacağız bugün. Ay evet arkadaşlar, hava ne kadar güzel değil mi? Evet Su kardeşim, hava gerçekten çok güzel, tam oyun oynamalık.
Evde otura otura piştik ya resmen. Hadi gidelim de parkta birazcık oyun oynayalım Efekan abi. Evde otura otura piştik resmen. Hadi bakalım Efekan abi gidelim de parkta birazcık oyun oynayalım. Evet Ebrar kardeşim doğru söylüyorsun. Ne oynayacağız bu arada arkadaşlar?
Bilmiyorum ki, yakalamacılık falan oynayabiliriz.
Ay evet kardeşim, yakalamacılık çok güzel bir fikir.
Gelin buraya gelin, kaçmayın benden, gel diyorum sana Su, buraya gel. Olamaz, kaçtı bu da elimden.
Hayır olamaz, şimdi benim peşimde Efekan abi, kaç, buraya doğru geliyor. Eyvah, ateş de bayağı hızlı koşuyormuş ha.
Ne sandınız arkadaşlar siz beni, hepinizi yakalayacağım, göreceksiniz. Ulan oğlum siz de bayağı hızlı koşuyorsunuz ya. İki saattir ben ebeyim, baksana şuraya, kimseyi ebeleyemedim ki.
Ateş bizi yakalayamaz ki, ateş bizi yakalayamaz ki, ateş yakalasana, olamaz geliyor.
Gel buraya Efekan gel, göstereceğim oğlum sana gününü, gel bakalım buraya. Su sen gel, Efekan'ı yakalayamadım.
Ne oluyor lan burada böyle, bunlar da neyin nesi, baksana şuraya. Burada ateş ve su var, baksana şuraya, ne garip yaratık bunlar böyle. Bayağı da güçlü görünüyorlar, bunlar benim çok işime yarayabilir, evet. Baksana bu yaratıklar sayesinde bu şehri ele bile geçirebilirim. Bunları var ya birazcık güçlendirdim mi aşırı güçlü olurlar. Evet, aklımda süper bir plan var, bu plan için gece olmasını bekleyeceğim.
Arkadaşlar içimde niyeyse kötü bir his var ya, sizde de var mı?
Kanka iki saattir bizi yakalayamıyorsun ya, ondandır bence o kötü his.
Oh be kardeşim, bugün bayağı bir oyun oynadık ya, gerçekten çok yoruldum, evimize gidelim de dinlenelim.
Evet kardeşim ben de çok yoruldum ama gerçekten çok eğlenceli değil miydi?
Evet Su kardeşim, çok eğlenceliydi gerçekten, çok da karnım acıktı, bu saatte açık restoran da yok, ne yiyeceğiz biz hı? Bu da kim?
Vay vay, selam gençler, ne yapıyorsunuz bakalım burada böyle? Biliyor musunuz, ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Küçükken sizi az mı oynardık kuzenimle?
Sen de kimsin? Ne istiyorsun bizden? Neden gece vakti önümüzü kestin?
Çocuklar, sizin için gerçekten çok güzel bir planım var. Bu plana dahil olmak istemez misiniz? Ben sizin yerinizde olsam bana fazla zorluk çıkarmadan şu çuvalın içine girerdim.
Ne saçmalıyorsun sen be adam, asla o çuvalın içine girmeyeceğiz, senin saçma sapan planlarına da dahil olmak istemiyoruz.
Aynen öyle ya, manyak mısın nesin? Defol git başımızdan, evimize gideceğiz biz.
Hiçbir yere gitmeyeceksiniz çocuklar, sizi yeni projem için kullanacağım. Bu şehri ele geçirmeme yardımcı olacaksınız.
Kardeşim Su kaç, bu adam manyak, bizi yakalamaya çalışıyor.
Gel bakalım buraya Ateş, öncelikle senden başlayacağım. Evet, onu yakaladım.
Hayır, ateşi yakaladı, olamaz.
Seni de yakalayacağım Su, elimden kaçabileceğini mi sandın? Gel bakalım buraya. Evet, seni de yakaladım. Bu iki yaratığı da yakalamayı başardım. Evet, bu çocukları yakalamayı başardım. Hadi bakalım şimdi onlar için mükemmel planımı uygulama zamanı. Gelin bakalım çocuklar, gerçekten çok şanslısınız çünkü şu an mükemmel bir plana dahil oldunuz resmen. Evet, hadi bakalım. Bunları özel laboratuvarıma götürmem lazım. Orada bunları birleştireceğim ve kocaman bir yaratık ortaya çıkaracağım.
O yaratığın beynine de bir çip yerleştirip bu çocukları kontrolüm altına alacağım. Bunlar sayesinde bu şehri yerle bir edeceğim. Kimsenin beni görmemesi lazım. Gizli geçide de girdiğim gibi kapısını kapatsam iyi olur. Evet, hadi bakalım hemen şu gizli geçide gireyim. Kapısını da içeriden kapatırım. Hadi bakalım, makineyi çalıştırmadan önce son kontrolleri de yapalım. Beklenmedik bir şey çıkmasın ortaya. Ondan sonra eğer bir sorun çıkarsa var ya, bütün planım boşa gider çünkü.
Ne oluyor kardeşim, neredeyiz biz?
Ben de bilmiyorum, baksana şuraya, camdan bir kafesin içindeyiz.
Hı, baksana bizi kaçıran adam şurada değil mi? Hey sen buraya bak.
Ne oluyor lan, kim sesleniyor bana? Çocuklar, demek uyandınız öyle mi?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Bizim burada ne işimiz var? Çabuk söyle.
Ne yapacaksın bize ya, ne yapmaya çalışıyorsun, burası da neresi? Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Bu şehirdeki insanlar bana yıllardır kötülük yapıyorlar. Onlara yaptıkları kötülüğün bedelini ödeteceğim.
Tamam da bizi neden kaçırdın? Biz sana bir şey yapmadık ki.
Evet, bizden ne istiyorsun? O insanlardan alsana intikamını.
Hala olayı anlamadınız değil mi aptal çocuklar sizi? Sizi birleştirip mutant bir yaratık elde edeceğim. Sonra beyninize bir çip yerleştirip sizi kontrol edeceğim. Çok güçlü bir yaratığa dönüşeceksiniz. Ve sizin sayenizde bu şehri ele geçireceğim. Herkesten intikam alacağım.
Ne diyorsun sen ya? Ne yaptığını sanıyorsun?
Evet, makineyi çalıştırdım. Birazdan çalışacak.
Ne oluyor ya burada, ne oluyor? Birileri bana artık anlatabilir mi ne olduğunu?
Hala neyi anlamadınız? Neyse, birazdan anlayacaksınız. Makine çalıştığı zaman buralar hep buhar olacak.
Çıkar bizi buradan, psikopat mısın sen adam? Çıkarsana, ne istiyorsun bizden? Ulan buradan bir çıkalım var ya, seni ateşe vereceğim, küllerini bile bulamayacaklar senin.
He he tamam, çıkarsanız haber edersiniz.
Çıkar bizi buradan, çıkar! Hayır, bu da ne?
Ateş kardeşim ne oluyor?
İşte planım işe yarıyor, baksana makine çalıştı. Umarım beklediğim sonucu alabilirim. Ne oluyor böyle? Olamaz, sen, sen ne yaptın bize? Baksana şuraya, planım işe yaradı. Kocaman bir yaratığa dönüştüler. Ateş ve suyu birleştirdim. Bundan sonra benim emrimdesiniz. Emrinize amadeyiz efendim. Evet, beyinlerine yerleştirdiğim çip sayesinde beni efendileri sanıyorlar. Bu ateş ve suyu çok güzel bir şekilde kullanacağım. Onlar artık benim hizmetkarım. Hadi bakalım, bugün çok yoruldum. Yarın gece bu şehirde çok farklı olaylar olacak.
Ya kardeşim ateş ve suyla bu saatte buluşmayacak mıydık ya? Nerede kaldı bunlar? Evet Efekan abi, yarım saattir bekliyoruz resmen. Ne zaman başlayacağız oyun oynamaya ya? Benim canım çok sıkıldı. Kardeşim acaba uyanamadılar mı ya da ne bileyim başlarına kötü bir şey gelmiş olabilir mi? Gerçi bizim şehrimiz çok güvenli, başlarına ne gelebilir ki? Efekan abi evlerini biliyoruz zaten, bence gidip evlerinden çağıralım onları. Aynen öyle kardeşim, çok mantıklı konuştum vallahi, biz burada daha fazla bekleyemeyiz onları yani. Of of, ne güzel oyun oynayacaktık şimdi, bir daha onların evine kadar kim yürüyecek? Yapacak bir şey yok abi, bunu yapmak zorundayız. Evet kardeşim hadi bakalım gidelim. Ne oluyor lan burada? Ateş, su, ne oldu size böyle?
Vay vay, biz de her yerde sizi arıyorduk çocuklar, gökte ararken yerde bulduk.
Ne oldu size böyle, siz nasıl bu hale geldiniz? Çocuklar her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, şimdi sizi yakalayıp efendimize götüreceğiz.
Ne efendisi, neden bahsediyorsunuz siz? Olamaz Ebrar kardeşim, anlaşılan birisi bunları birleştirmiş ve kendi yaratığı haline getirmiş. Ama böyle bir şeyi kim yapar abi? Bilmiyorum kardeşim ama buradan kaçsak bence iyi olacak. Ebrar kardeşim kaçalım buradan, geliyor.
Gelin buraya, kaçamayacaksınız bizden, gelin. Nereye kaçacaksınız ha, söyleyin bakalım.
Ebrar kardeşim buradan ikiye ayrılalım yoksa ikimizi birden yakalayacak. Tamamdır Efekan abi, ben dümdüz gidiyorum.
Gel bakalım buraya Efekan, gel.
Hı, bir dakika, o da neyin nesi, baksana şuraya. Ateş ve suyun kafasının arkasında bir çip var. Anlaşılan birisi onları oradan yönetiyor. Umarım Efekan abime zarar vermez çünkü benim bir planım var, acele etmeliyim. Hemen gidip Hüsamettin amcamdan yardım istemem lazım yoksa Efekan abimin başına çok kötü şeyler gelecek. Ya babacım senle de ne zamandır böyle baba oğul bir balık tutmaya gidemedik ya. Hiç sorma Hüsamettin canım oğlum benim, özlemişim seninle vakit geçirmeyi. Bir ara seninle baba oğul vakit geçirmemiz lazım, gidelim balık falan tutalım. Evet babacım gerçekten harika olur. Hüsamettin amca, Hüsamettin amca şükürler olsun buradasın işte. Dedeciğim sen de mi buradasın? Ebrar aslan yeğenim, ne oldu sana ya, her şey yolunda mı? Evet Ebrar, ne oluyor böyle paldır küldür? Efekan abimin başı çok fena belada, ateş ve su vardı ya, şehrimize gelmişti hani. Anlaşılan birisi onları birleştirmiş ve kendi adamı olarak kullanıyor, kafasının arkasında çip vardı. Efekan abimin peşinden gitti. Efekan abimin başı belada, mutant yaratık peşinde şu anda. Olamaz Ebrar, çabuk beni onların yanına götür. Çocuklar dikkat edin. Hüsamettin amca, Efekan abimin başı çok fena belada. Olamaz olamaz, nereden çıktı şimdi bu? Onları bulmamız lazım. Ne tarafa doğru gittiler? Vallahi şu tarafa doğru gittiler ama nereye gittiler bilmiyorum. Ateş, su, oğlum kendinize gelin ne olursunuz, zarar vermeyin bana. Ben sizin dostunuz Efekan, hatırlamadınız mı beni?
Hatırladık, hatırlamaz olur muyuz? Ama bizim görevimiz efendimize hizmet etmek. O ne derse onu yapmak zorundayız. Kusura bakma eski dostum.
Yapmayın ne olursunuz, bana zarar vermeyin. Ben daha çok gencim, ne olursunuz.
Ee her neyse Efekan, yolun sonuna geldin artık. Son sözlerini söyle.
Esra'ya onu sevdiğimi söylersin olur mu? Ben onu gerçekten çok seviyorum.
Ulan gerçekten son sözün bu mu yani? Her neyse.
Nerede bunlar ya? Neredeler? Hı, işte buradalar. Hey sen ateş ve su, çabuk buraya bak, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Vay vay Hüsamettin Efendi.
Hüsamettin amca yardım et, öldürecek bu beni. Ya Efekan'ı rahat bırakır şehrimizden defolur gidersin ya da senin için çok kötü şeyler olur.
Allah Allah, ne olacakmış ha, söyle bakalım ne olacakmış?
Elimde süper kılıcım var, bu kılıçla beraber seni dilim dilim ederim, anladın mı beni?
Elinden geleni ardına koyma Hüsamettin. Ben de lav ve su özelliklerimi kullanacağım.
Hüsamettin amca dikkat et bak, yemin ederim bu normal bir yaratık değil ha, bulaşılmaz buna. Oo Efekan, siz beni hala tanıyamamışsınız oğlum, şimdi göstereceğim ona gününü. Hüsamettin amca dikkat et ne olursun.
Gel bakalım buraya Hüsamettin, şimdi sana gösteririm.
Aa!
Oğlum eleman bana çok fena dayak attı. Hayır Hüsamettin amca olamaz.
Şimdi seni geberteceğim Hüsamettin. Bana kafa tutmak neymiş göreceksin. Seni ortadan kaldırdıktan sonra bu şehirde kimse karşımda duramaz.
Hayır amcamı rahat bırak. Efekan abi, Efekan abi bu yaratığın kafasının arkasında bir çip var, onu çıkarırsan normale dönecek. Ne, kafasının arkasında bir çip mi var? Aa hakikaten bir çip var, baksana şurada. Şimdi alacağım onu, evet aldım işte çipi.
Hayır olamaz, ne oluyor bana böyle, ne oluyor, ne yaptınız siz? Hayır.
Baksana galiba işe yarıyor çipi çıkarmamız.
Hayır.
Aa!
Baksana kardeşim ateş ve su işte oradalar. Evet eski hallerine dönmüşler. Hı? Ne oluyor burada çocuklar, ne oldu az önce? Ateş su dostlarım iyi misiniz? Kalkın ayağa.
İyiyiz kardeşim iyiyiz. Ne oldu bize böyle?
Ateş her yerim çok ağrıyor. Kalkın ayağa gençler, kalkın hadi.
Arkadaşlar hiçbir şey hatırlamıyorum. Hatırladığım en son şey bıyıklı bir adam bizi kaçırmıştı.
Yok yok ben daha sonrasını da hatırlıyorum. Adam bizi bir makinenin içine koydu ve çalıştırdı. Sonra da bizi birleştirdi.
Aa evet, oraları ben de hatırlıyorum. Bizim sayemizde bu şehri yıkacağından falan bahsediyordu.
Bu adamın kim olduğu gayet belli. Evet böyle bir şey yapsa yapsa Hello Neighbor yapar. O Hello Neighbor bozuntusu da gününü görecek. Neyse ki sizi eski halinize çevirdim. Oğlum az kalsın beni öldürüyordunuz ya. Kusura bakma Hüsamettin, kendimizde değildik. Ne yaptığımızın farkında değildik.
Evet bizi birleştirdi. Beynimize bir çip yerleştirip bizi kontrol etti. O adam bu yaptıklarının bedelini ödeyecek. Ondan intikam almak istiyorum.
O adamın mekanının yerini hatırlıyor musunuz? Gidelim ve ona gününü gösterelim. Evet ben çok iyi hatırlıyorum.
Hadi bakalım gidelim de orayı onun başına yıkalım şimdi.